Klima santrali bakımlarında kanal izolasyon eksiklerin kontrolü yapılmaktadır. Kanal izolasyonlarında herhangi bir eksiklik bulunduğu takdirde bu izolasyon eksikleri tamamlanmaktadır. Diğer bir kontrol noktası kanalın santrale bağlandığındaki brandalar kontrol edilmektedir. Brandalarda herhangi bir yırtık, açıklık olup olmadığının gözle kontrolü yapılmaktadır. Klima santralinin kabinlerinin kontrolü yapılmaktadır. Kabinlerin birleşim yerlerinde herhangi bir açıklık, dengesizlik, ayrık bir yer olup olmadığının gözle kontrolü yapılmaktadır. Herhangi bir sorun varsa bunlar düzeltilmektedir. Isıtma soğutma hattı üzerinde gofraj kontrolleri yapılmaktadır. Klima santrali ısıtma soğutma tesisatı üstünde herhangi bir gofraj eksikliği olup olmadığı gözle kontrolü yapılmaktadır. Aynı zamanda izolasyon eksikleri de kontrol edilmektedir. Herhangi bir izolasyon eksikliği varsa bunlar tamamlanmaktadır. Gofraj altında bulunan pislik tutucu, iki yollu vana, bunların gofrajları sökülerek izolasyon kontrolleri yapılmaktadır. Yukarıyı da sökün. Burayı da sökün. Eksik izolasyonlar tamamlanmaktadır. Gofraj altında herhangi bir eksiklik tespit edildiğinde gofraj sökülüp izolasyon eksikleri tamamlanıp gofraj tekrar yerine montajı yapılmaktadır.